Daha eskiden buradası Orkinos dalyanıydı. Kıyı dalyanı ufak balık tutar, deniz dalyanı kılıç balığı orkinos tutardı. Şimdi o orkinosu kalmadığı için ufak balık şimdi ne tutar? Lüfer tutar, palamut tutar, torik tutar, istavrit tutar, gümüş tutar. Şimdi bak bu dalyanı elliyor, bak orada bak şey dalyan var ya. Bak şimdi adamlar elliyor. Görüyorsunuz değil mi? Ha şimdi oraya balık girdi. Vallahi ben otuz beş doğumluyum. seksen dört yaşındayım. Bu benden de daha evvel var yani burası. Burası tapulu. Orası Milli Emlak'tan tutuyorduk. Mayıs'ta başlıyor. Nisan, Mayıs'ın sonunda yani Haziran'da bitiyor bunlar. Yani balıkçılık gitmiyor yani aşağıdan lüfer balığı, palamut balığı Karadeniz'e çıkıyor. Yaylanıyor yani. Karadeniz'in suyu tatlı olduğu için şeyden Marmara'dan her sene Nisan dedi mi, Mayıs dedi mi yukarı çıkar kılıç balığını. Bunu, bu kazıklar dibe kadar gider. Taş bağlanır şeylerine, diplerine oturur dalyan. Diğerlere çapa atarlar. Gererler yani. Balık şu ağızdan girer. Oradan karşı ağı bulur. Direkçi var orada. Bak bakıyorsunuz, bak kapakçı var.
Sürekli şey diye. Biraz da uçurumun altında. Bilirsin ya.